Hi-ho, Vic, hi-ho. Let's go, Vikings, let's go. Hi-ho, Vic, hi-ho, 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 Vic. Vikings, let's go. Here's our brave Viking crew, all so strong and so true. There's a world to be won with adventure and fun. Hi-ho, Vic, hi-ho, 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 Vic. Vikings, let's go. Let's explore across the sea. Shipmates happy and free. If bad guys come, never fear, 'cause Vic the Viking is near. Hi-ho, Vic, hi-ho, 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 Vic. Vikings, let's go. When he's got to think quick, he's got a great trick. Wow! Stars shine like day, and our friends are okay. Hi-ho, Vic, hi-ho, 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 Vic. Vikings, let's go.
Viki! Viki!
Merhaba Elvi.
Viki! Çabuk ol hadi.
Henüz kahvaltımı yapmadım.
Boş ver. Gilby ve diğer çocuklar sal yapıyorlar.
Sal mı? Ne için? Salla ne yapacaklar?
Bütün çocuklar Martı Adası'na macera aramaya gidiyorlar. Hem de kendi başlarına. Düşünsene ne kadar eğlenceli olacak.
Ne? Martı Adası'na mı gidiyorlar?
Martı Adası kıyıdan bir hayli uzakta kayalarla kaplı bir adaydı. Belirli mevsimlerde orada sadece deniz kuşları konaklardı. Çok ilginç, enteresan bir adaydı. Tüm çocuklar oraya gitmeyi hayal ederlerdi. Ama büyükleri onlara hiç izin vermezdi.
Aa, bu mükemmel. Martı Adası'nı görmeye gitmek çok heyecanlı olabilir gerçekten.
Evet, tabii ki heyecanlı olacak. Çabuk ol, diğer çocuklar bizi bekliyorlar. Hadi gidelim Viki.
Sanırım ben gelemem.
Neden?
Biliyorsun, o kadar iyi yüzemiyorum ben. Martı Adası'na gidemem.
Sen ciddi misin? Yüzemiyor musun? Viki yüzemiyor, Viki yüzemiyor.
Sus, kimsenin duymasını istemiyorum.
Neyi duymamızı istemiyorsun?
Bir şey yok baba. Öyle değil mi Elvi? Hı?
Bu doğru. Önemli bir şey yok, meraklanmayın.
Bu salla hiçbir yere gidilmez.
Salak, neden gidilmesin? Senden daha becerikli onlar.
Ne demek istiyorsun sen? Bir denizciyle konuştuğunun farkında mısın ha?
Sen mi? Salak. Gerçekten çok komiksin. Fareler bile senden iyi çalışır. Gerizekalı. <laughs>
Seni salak gösteririm şimdi sana. Al sana, al diyorum sana, al.
Aslında sizinle beraber gelebilirim.
Üzgünüm ama bu imkansız. Bu salın senin gibi şişko birini taşıyacağını sanmıyorum. Onlarla gitmiyor musun Viki?
Çünkü Viki... Oh, bu bir sırdı, unuttum.
Eğer bir erkek çocuk gerçek bir Viking olmak istiyorsa en azından bir defa Martı Adası'na gitmelidir.
Evet, bitirdik işimizi. Hazır mısınız? Hı? Evet. Ah tamam, hadi artık gidelim. Hey Viki, gelsene buraya.
Viki bu yolculuğa katılmıyor mu?
Tabii ki gelmiyor bizimle. Martı Adası'na gelmeye korkuyor.
Mağaralardaki korkunç şeylerden korkuyordur belki.
Bu doğru değil. Viki hiçbir şeyden korkmaz.
Buna beni inandıramazsın.
Hey dur, bu da ne demek oluyor? Tabii ki arkadaşlarına beraber gidiyorsun. Sen bir Vikingsin, unutma bunu.
Ben korkmuyorum, sadece...
Viki yüzme bilmiyor, sorun bu.
He? Hiç kimse bir Viking'in yüzmediğini duymuş mu acaba he?
Eğer öğretirsen yüzerim.
Ha. Hiç böyle bir şey duymamıştım. Sen de onlarla gidiyorsun. Hadi yolunuz açık olsun.
La la la! The boys have gone off on their raft to the sea to explore Seagull Island in all its mystery. In search of adventure, they explore the unknown, O gods of the sea. Oh, bring them new treasures to feast their young eyes on. And when the voyage is done and they turn to come back, oh, speed them safe home to our village of flax.
İşte ada göründü.
Viki bu yolculuğa çıktığı için pek mutlu görünmüyordu. Ada çok tehlikeli, ürkütücü görünüyordu. Geri dönmek ise çok geçti. Çocuklar başlarına gelebilecek her türlü tehlikeye hazır olmak zorundaydılar.
Hey çocuklar, beni izleyin. Gördünüz mü? Ben ne yaparsam siz de onu yapın. Sandal kıyıya iyice yaklaşınca atlayacaksınız. Hey Viki, hadi sıra sende.
Başarılı olabileceğimi sanmıyorum.
Ne? Yoksa sandalda mı kalmayı düşünüyorsun?
Yo hayır, deneyeceğim.
Viki, Viki.
Aa, Viki. İyi misin?
Sanırım evet.
Görüyorsun ya, o kadar da zor bir şey değil.
Bir yerine bir şey olmadı ya, sen ona bak.
Beni takip edin, adayı iyice gezelim. Hadi.
Ben sizi burada beklerim. Her tarafım ıslandı. Kurusam iyi olacak.
Sanırım onun için sahilde bizi beklemek daha iyi olacak. Çünkü bizimle gelirse korkabilir.
Tamam, sen burada bekle. Geri döneceğiz biz.
Görüşürüz.
Biraz etrafı dolaşayım. Güneşlensem iyi olacak. Şurada büyük bir kaya var. Aa, hava çok güzel. Şimdi uyurum.
Bu mağara gerçekten çok ıssız. Ne kadar uzağa gidiyor acaba?
Belki de burada yaşayanlar vardır.
Bir takım uğultular geliyor, duydunuz mu?
Ha?
Ah!
Aa! Aa!
Bunlar da ne böyle?
Aa!
Çabuk kaçalım buradan.
Bir daha korkmaktan söz etmeyin. Sizi yarasalara veririm. Yürüyün.
Düşünüyorum da Viki gelmemekte haklıydı galiba.
Aa, bu bir fok. Ha, ben onun yanında uyudum sanırım. Aa, aha, aha. Aa, şu işe bak. Aman tanrım, ben uyurken deniz yükselmiş olmalı. Aa, aa, uyandılar. Aa, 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 imdat, yüzme bilmiyorum.
Ah! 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 Bırak beni, bırak. Ah, yardım edin. Ah, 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 yardım edin. Hı? Hı? Yoksa sen mi kurtardın beni? Buna inanamıyorum.
Bu mağarada kuşlardan başka hiçbir şeye rastlamadık biz. Eğlenceli değildi. Viki'yi anlatacak hiçbir şey yok. Aa, şunlara bak. Viki'nin yanında fok balıkları var. Onu kurtarmak zorundayız. Hey, Viki, Viki seni kurtaracağız.
Ha? Ha, durun!
Çabuk kaçın oradan.
Viki seni kurtaracağız, hiç merak etme.
Defolun buradan dedim size. Hey, al sana, al
Hey!
Defolun şuradan, hadi gidin.
sana fok balığı.
Durun, ne yaptığınızı
Git
Defolun şuradan,
sanıyorsunuz?
buradan
defolun, defolun, gidin buradan.
Durun, bırakın onları.
Hadi Viki, şimdi kaçabilirsin.
Hadi hadi koşun, koşun, koşun.
Durun! Durun, yapmayın diyorum.
Hadi git buradan, git buradan, çabuk git buradan, git
Ah!
Çekil, kaçırdık, kaçırdık.
buradan, git buradan, git buradan, çabuk git.
Hey!
Hey!
Zavallı foklar. Umarım pek fazla zarar görmediler.
Senin tehlikede olduğunu sanmıştık.
Sana yardım etmek istemiştik.
O koca fokların arasında görünce tehlikede sandık.
Onları çok merak ediyorum. Umarım iyi durumdadırlar.
Ha, şuraya bakın, bir şey var orada. Ha! Bunlar fok balıkları.
Bizi takip ediyorlar. Ne yapacağız şimdi?
Çabuk küreklere asılın hadi. Hadi.
Bundan daha hızlı kürek çekemem. Elimden gelmiyor, imkansız.
Ah, bizi yakalayacak, çabuk. Herkes iyi mi?
Ah, ah, ah. Viki nerede? Onu göremiyorum. Kimse Viki'yi gördü mü? Viki neredesin? Viki! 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 Viki!
Sandal tamamen paramparça olmuştu. Zavallı Viki yüzme de bilmiyordu. Bakalım ona ne olacak?
Hey! Çocukların sandalı devrilmiş ve Viki kaybolmuş.
Yavrum nerede acaba?
Oğlum, oğlum nerede?
Hadi koşun.
Oğlum nerede? Oğlum. Nerede biliyorum?
Hadi onu kurtaralım.
Beni bekleyin. Ben de gelmek istiyorum. Sizi olayın olduğu yere götürebilirim.
Şimdilik sen burada kalsan iyi olur.
Fok balıklarının Viki'ye zarar verdiğini düşünüp onlara saldırmıştık. Bu yüzden onlar da bize saldırdı.
Viki'yi bulacağımızdan emin olabilirsin. Merak etme Gilby. Hadi çocuklar.
Zavallı Viki.
Dinle Gilby. Kürek çekebilirsin değil mi?
Tabii ki çekerim.
Ha, o zaman bir planım var. Benimle gel.
Ne diyorsun? Ne planı?
Hadi bir gel.
Aa, İlbi, nereye gidiyorsun? Bekle beni.
Bak kayıkları görüyor musun?
Aa,
Sanırım balıkçı tekneleri.
sen burada kal. Sen orada kalmalıydın. Bu çok tehlikeli.
Ben de geliyorum.
Yapma dedim sana.
Ah. Ah. Ah, bu Bay Fogg. Sizi gördüğüme sevindim. O yaralı. Umarım kötü değildir. Şimdi anlıyorum. Aa. Beni buraya niye getirdiğini anladım. Onu iyileştirmem için değil mi? Ne yapabileceğimizi düşünelim. Bak. <laughs> Bu deniz bitkilerini getirdim. Bunlarla yarasını saracağım. <laughs> Evet, işte oluyor. Şimdi bitecek. Bunlar çok iyi gelecek. <laughs> Hey, dur! <laughs>
Hey çocuklar, herhangi bir şey görmediniz mi hala? Ha?
Hayır, bir martı bile görmedim.
Hadi küreklere asılın, Viki'yi bulmalıyız. Çekin!
Ufukta bir şeyler görüyorum.
Bunlar fok balıkları olmalı.
Hayır, bunlar sadece devrilen sandalın parçaları.
Viki!
Viki! Viki!
Viki! Viki!
Buradayız Viki!
Bak Gilby, Viking teknesi burada.
Ah, hayır, bunun anlamı henüz Viki'yi bulamadılar. Umarım ölmemiştir.
Tabii ki o ölmedi. Bir daha böyle konuşma. Tamam mı?
Yüzemiyor o, biliyorsun.
Hey! Bay Fogg! Bay Fogg! Hey! Ah! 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 Hey, bu haksızlık ama beni arkadan itekledin. Aa! Aa! <laughs> Bu gerçekten güzel. <laughs> Hey, ben yüzüyorum. Bu kolaymış. Aa! Aa! <laughs> Aa! Aa! <laughs> Şimdi gerçekten yüzüyorum.
Ah, işte geldik artık.
Umarım Viki'yi buralarda bulabiliriz.
Burada olduğunu sanmıyorum.
Bilmiyorum, belki de adanın öbür tarafındadır. Hadi gidip bakalım.
Aa, Gilby, korkuyorum.
Viki!
Viki!
Hey, Viki!
Viki! Viki!
Viki!
Viki!
Viki! Viki!
Viki!
Viki!
Viki!
Viki!
Viki! Viki!
Viki! Viki!
Viki! Viki!
Viki, biz buradayız. Bizi duyuyor musun?
Viki!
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 Viki! Viki!
Viki!
Bu İlvi'nin sesi.
Viki!
İlvi, ben buradayım. İlvi, buradayım.
İşte orada.
Aa, işte orada. Viki!
Viki! Aa, Viki!
Aa, Viki! Viki!
Viki!
Aa, bak.
Aa, Viki!
Aa, sen yaşıyorsun. Çok iyi bir şey.
Sizi görmek çok güzel.
Aa, Viki!
Aa, bu fok balıklarının gerçekten tehlikeli olmadığından emin misin?
Tabii ki eminim. Onlar benim arkadaşım ve çok iyiler. Bu Damdam, bu da Didi. Bu da benim en iyi arkadaşım Elvi. Elvi çok iyidir. Üzgünüm ama artık gitmem gerek. Sizin tekrar yaralanmanızı istemiyorum.
Umarım söylediklerinin benimle ilgisi yoktur.
<laughs> Özür dilerim. Sadece lafın gelişi söyledim. Artık eve dönmek zorundayım Damdam. Seni görmeye geleceğim ama. <laughs>
Ha. Hey, siz ikiniz tekne bizi bekliyor. Çabuk olun hadi. Hadi artık yürü.
Hoşça kal Damdam, hoşça kal Didi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın. Hoşça kalın.
Şef Alvar, Martı Adası'ndan yaklaşan bir tekne görüyorum.
Ha? Ha. Acaba benim oğlum mu? Zannetmiyorum ama. Hey, bu benim oğlum!
Ay Viki geliyor Viki.
Ha, Vicky yaşıyor, Vicky yaşıyor.
<laughs>
Merhaba baba, buradayım.
Hey Viki!
Hı?
Şuraya bakar mısın? <laughs>
Onlar benim arkadaşlarım. <laughs> Hoşça kalın dostlarım. Geri döneceğim. Yüzme dersi için teşekkür ederim. <laughs>
Böylece Viki iki yeni dost edinmişti. Bu gezide gerçek macerayı yaşayan aslında Viki'ydi. Artık yüzmesini de öğrenmişti. Şüphesiz yeni dostlarını asla unutmayacaktı. Bakalım ileride onlarla tekrar karşılaşacak mı?